Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Fraps'ın genel ayarlarını anlatacağım. Nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi öncelikle en baştan şöyle başlayalım. Şu birincisi diyor ki mesela bilgisayarınızı başlattığınızda Fraps otomatikmen açılsın mı? Onu isterseniz seçebilirsiniz. İkincisi mesela başka bir sekme açtınız veya başka bir dosya açtınız. Fraps onların altına geçsin mi veya sadece sürekli hep üstte mi kalsın, onu soruyor. Şu üçüncüyü tam ben de bilmiyorum. Şu geri kalanların tam ben de bilmiyorum aslında ama şunu seçmeniz gerekiyor. Şu FPS kısmına geldiğimizde bakın şu kısımda FPS'in nerede görünmesini isterseniz oyun videolarında mesela onu seçersiniz. İstemiyorsanız FPS'i şuna bastığınızda zaten gelmez. Ondan sonra burada başka yapacağınız bir şey yok. Video kısmına geldik. En önemli kısım tabi burası. Şimdi videoyu başlatmak için şimdi hangi tuşla mesela başlatmak istiyorsanız onu buraya yazıyorsunuz ve şu mavi yere tıklıyorsunuz. Mesela ben de eksi işaretine tıkladığımda eksi tuşuna çekiyor. Şu full ve half var. Full dediği 1080p oluyor. Bir altındaki de 720p oluyor. Şurada FPS'leri görüyorsunuz. Bilgisayarınızın gücüne göre seçmenizi tavsiye ederim. Şuradan diyor ki videom 4 GB'ı geçtiğinde artık kessin videoyu, yani çekmesin, başka bir videoya geçsin. Onu isterseniz seçersiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Mikrofon kısmına geldiğimizde şimdi basarak konuşma var ve sürekli konuşma kısmı var. Şuna bastığınızda mesela sadece space'e bastığınızda konuşacaksınız. İstemiyorsanız iptal edersiniz. Şurada da mikrofonunuz var veya yoksa ona göre ayarlarsınız. Şurada diyor ki şu ikisini seçmeniz mesela. Fraps dışında başka şeyler açtığınızda onların da sesi videonuza gelecek. Şunu seçerseniz tabii ki de gelmez. Şunu da kapatıyor. Pardon. Şunda ses geliyor diğer seslerde. Bunu seçtiğinizde diğer sesler gelmiyor. Gelmesi iyi olur ama. Şuradan da bilgisayarınızın kaydettiğiniz video bilgisayarınızın neresine gelsin istiyorsanız onu seçersiniz mesela. Ben de masaüstü seçtim şu anda.
Burada şu anda bu kadar. Şimdi resim kısmına geldik. Şurada PNG, JPG, BMP falan var. Onlardan ben PNG'yi seçiyorum. Şu F10'a tıkladığınızda mesela fotoğrafı çekiyor. Burada da aynı şekilde bilgisayarınızın neresine kaydetmenizi istiyorsanız oraya kaydeder. Bu şekilde arkadaşlar, başka göstereceğim öyle bir ayarı yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.